Sevgili farmasi ailem, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Sevdiklerinizle birlikte sağlık, huzur ve mutluluk dolu bir bayram geçirmişsinizdir umarım. Mart ayını hep birlikte yoğun, heyecanlı ve başarılarla dolu bir şekilde geride bıraktık. Şimdi Genel Müdürümüz Devrim Bey ile beraber ayında neler başardık, Nisan ayında bizi neler bekliyor hep birlikte göz atalım. Devrim Bey, şimdi sözü size bırakıyorum.
Merhaba Ahu Hanım. Evet değerli dostlar, farmasi aşıkları, farmasi ailesi. Bugün bir Nisan iki bin yirmi beş. Çok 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 mutluyuz. iki binin üzerinde yeni direktörümüz farmasi ailesine, farmasi ordusuna katıldı. O yüzden çok mutluyuz. Mart ayını rekorlarla kapattık. Çok güzel kampanyalar. bir T L bir puanı eşitlediğimiz elli bin T L puanı ise otuz bin T L puanı çekip herkesin direktör olmasını imkan verdiğimiz müthiş bir aydı ve tabi bu devam edecek. Bakalım Nisan ayında size ne sürprizlerimiz var. Bombalarımız geliyor şu anda. Hazırsanız başlıyoruz. Buyurun Ahu Hanım.
Evet, Devrim Bey, önce Mart ayını değerlendiriyoruz. Biz baharın enerjisiyle beraber Mart'ı bitirdik. Ee, o yüzden Mart ayında neler yaptık? Öncelikle onları anlatalım isterseniz. Evet, iki bin kişiye e, Marmaris Hisar marka çatal seti kazandırdık. Çok mutluyuz.
Ve bu arkadaşlar bilenler bilir, böyle e-ticaret sitelerinde böyle dört bin liralara beş bin liralara satıldığında gördük. O yüzden çok değerli bir seti Ocak'ta, Şubat'ta ve Mart'ta tam bir set olarak verdik. İsteyen altılı aldı, isteyen on ikili aldı. Güzel günlerde inşallah kullanırlar ve bayramda da güzel o sofralarda inşallah baş köşede farmasi setlerini görmüş olacağız.
Evet. Evet ve Farmasi Project'te beş bin kişiye parfüm kazandırdık Devrim Bey. Ne kadar mutlu. Biz e, Nisan ayında e, bu projeye tekrardan devam etmeyi planlıyoruz. Bu sürprizi de e, liderlerimizle paylaşmak istiyorum.
Bu müthiş bir şey oldu. Çünkü Farmasi Project arkadaşlar eminim çok daha iyi biliyorsunuzdur. Yeni başlayanlar için böyle küçük küçük ödevler veriyoruz. Ödevcikler veriyoruz hatta. Böyle biraz da eğlenceli, biraz takip yeteneğimizi hepimizin arttıracak. O takiple birlikte o küçük görevleri de tamamladığımız zaman sonunda da bedava bir farmasi parfümü alabileceğiniz güzel bir süreci tamamladık. Mart ayında evet biraz dinlendik. Şimdi tekrar Nisan'da güzel görevlerle, güzel ödüllerle karşınıza çıkacağız.
Evet, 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 evet.
Evet. Ve, eee, çok güzel, eee, paketlerimiz oldu. Eee, özellikle Mart ayında. Gerçekten, eee, beğeniyle indirimli paketlerimizi, eee, sizlere sunduk. Siz de, eee, gerçekten büyük bir beğeniyle satın aldınız, eee, indirimli paketlerimizi. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Ve biliyorsunuz Ahu Hanım, bunlar bir T L bir puan. Öyle yarım puan, çeyrek puan, oradan kırp, oradan ekle şey yok.
Evet, evet.
bir T L bir puan ve ne kadar ekonomik. Bakın çok ekonomik setler. Evet, bakalım başka neler yapmışız.
Evet, farmaside, eee, özellikle Mart ayında bir çekiliş rüzgarı yeniden başlattık Devrim Bey. Hediyelerimizi, eee, çekilişlerini gerçekleştirdik. Sahiplerine ulaştırdık. Çok mutluyuz. Bu arada Nisan ayında da yine sürprizlerimiz olacak.
Evet, biliyorsunuz Mart ayında da yine ikinci çekilişimize başladık ki onu da sizin için ayın birine bayram hediyesi olarak da uzattık.
Evet.
Biraz sonra da ona geleceğiz. Evet değerli dostlar, Mart ayını yeni kapattık. Nisan ayının yirmisinde tekrar son on iki dönemin, on iki katalog döneminin en iyi, en başarılı, en üstün performansa sahip ilk otuz, ilk yüz ve tüm sıralamayı çıkarıyoruz biliyorsunuz. Şu anda Şubat resmileştiği için çok büyük bir gururla okumak istiyorum. Türkiye'nin en başarılı, en tecrübeli, en hızlı, en gözü kara, evet, direktörlerimize bakınca bir numarada Abdullah Gülcan Çavdar ailesi ve çifti yer alıyor. Nuriye Doğanlar, üç Cansu Toy, dört Nurcan Portakal, beş Selin Genç, altı Aynur Şatıroğlu miniş bebeğiyle birlikte geldi. <laughs> altı numaraya oturdu. yedi Songül Babacan, sekiz Özlem Erdoğan Kayalı çifti, dokuz Mine Topbaş, on İlknur Adaş, on bir Serçin Karaman, on iki Muna Altayar, on üç Ayşe Eda Öztürk, on dört Merve Berdebek ve değerli eşi Erhan Bey, on beş Kübra Bahadır ve değerli eşi Mevde Türkmen, Neslihan Akgün, Özlem Arıkan, on dokuz Zerrin Süleyman Yıldırım, yirmi Fatma Daban, yirmi bir Ali Akkuş, yirmi iki Engin Abanazoğlu, yirmi üç Bahar Dernek, yirmi dört Müntaha Tekin, yirmi beşinci Hatice Çelikyürek, yirmi altıncı Selma Uysal, yirmi yedinci Arzu Aydın, yirmi sekizinci Hanım Bahar Çakıcı, evet top otuza elmas olarak girmişti Şubat ayında. Ayrıca bir daha günden tebrik ediyorum. yirmi dokuzuncu Fazıl Tokmak, otuzuncu Eşgül Burçak Turhan olarak Şubat ayını göre bir organizasyonu şu anda sizlerle paylaşıyoruz. Ama Mart'ı yeni kapattık. Biliyorsunuz bu hafta bir demoya göre tekrar bir otuzu sıralayacağız. Ama resmi olarak Nisan'ın yirmisinde tüm bu resmi sonuçları da birlikte yaşıyor, onun gururunu paylaşıyor olacağız.
Evet. Tebrik ediyoruz tüm liderlerimizi. Evet, şimdi sizlerle Nisan fırsatlarımızı paylaşmak istiyorum. Evet. Hoş geldin fırsatlarımız. Biliyorsunuz farmasiye kayıt olduktan sonra bin T L alışveriş yapıp hoş geldin bir hediyenizi anında ve bedava alabiliyorsunuz. Ee, bu ayda birinci ay, ikinci ay ve üçüncü ay hediyelerimizi görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel hediyeler. Birinci ayda bademli sütlü el kremi, e, aloe veralı misvaklı beyazlatıcı diş macunu. İkinci ayımızda lavanta şampuan beş yüz mililitrelik. Yine yanında lavanta saç maskesi iki yüz mililitrelik. Üçüncü ayında Reina Midnight e, parfümümüz, bayan parfümümüzü hediye olarak veriyoruz. Muhteşem hediyeler.
Gerçekten değerli dostlar, müthiş fırsatlar.
<laughs> Evet.
Yani Ahu Hanım bakın, iki ürün birinci ay, iki ürün ikinci ay bedava, parfüm üçüncü ay bedava ve değerli dostlar belki bizim sektörde ben duymadım, askılara dahil, bakın hoş geldine biz katıyoruz.
Evet. Evet.
bin T L puan zaten bizim ortalamamızın çok altında, herkes ulaşabiliyor. Bedava ürünlerle tüm yeni dostlarımıza, tüm farmasi girişimcilerine hoş geldin diyoruz.
Evet. Evet ve teşvik hediyelerimiz. Teşvik hediyelerimiz de gerçekten Nisan ayında çok sürpriz dolu. Evet, e, üç seçenekli oluyor. Birinci seçeneğimiz bin beş yüz, e, liralık alışveriş ve üzeri alışverişe özel teşvik hediyelerimiz var. Birinci seçenekte yağ ve kireç sökücü veriyoruz. İkinci seçenekte sprey leke çıkarıcı veriyoruz. Üçüncü seçenekte de diş macunu ve sarımsaklı şampuanımız hediye.
Evet, en çok kullanılan, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Mart ayında size çok güzel bir temizlik paketi yapmıştık.
Ay.
Hatta cam bezlerini de biliyorsunuz, e, yaşadık. Bu ay yeni cam bezleri, yeni seri geliyor. Onları da zaten birkaç gün içinde görmüş olacaksınız. Burada ayrıca ileriki slaytlarda da güzel sürprizlerimiz olduğunu göreceksiniz. Eğer temizlik konusunda ben uzmanım diyorsanız Nisan ayı tam size göre, bahar temizliği başlasın.
Tamam. Evet.
Bezler geliyor, bedavalar var, artı bir de kampanya var. Az sonra diyorum.
Ve ya iyi satıcılar varsa, ben çok iyi satıcıyım, tüm ailemin temizlik ürünlerini ben tedarik ediyorum diyorsanız da bakın bedavalar tam size göre. Bakalım başka neler var Ahu Hanım.
Neler var bakalım. Evet, iki bin lira ve üzeri alışverişe bu görmüş olduğunuz muhteşem ürünleri seçenekli olarak liderlerimize, müşterilerimize, girişimcilerimize veriyoruz. Evet, şimdi birinci seçenekte, e, OxiClean beş yüz gramlık, e, performans serimizden veriyoruz ve yanında elde yıkama bulaşık sıvısı veriyoruz. İkinci seçenek olarak bir gamimiz var. Muhteşem. Üçüncü seçenek olarak yine, e, geçen ay çıkartmış olduğumuz gül serisi. Burada hem temizleyici, e, jel ve aynı zamanda yüz kremini hediye olarak veriyoruz. Dördüncü seçenek olarak bir parfümümüz var. Ee, evet, Eternal Spice, e, erkek parfümü elli mililitrelik ve, e, yine, e, beşinci seçenekte de bir kadın parfümümüz var. E, tüm bu ürünler seçenekli olarak, e, sizlere, e, hediye olarak verilmekte.
Bu üçüncü seçeneği de ben izninizle söyleyeyim. En sevdiğim seçenek bu Ahu Hanım.
Tabii ki. O.
Şimdi değerli dostlar, biliyorsunuz sektörde, doğrudan satış sektöründe dünyada çok az, yani bir elin parmakları kadar az firma bedava veriyor.
<laughs>
Hem hoş geldin olarak bedavalar var. Ayrıca teşvikler bedava. Bir de bizim sektördeki en önemli özelliğimiz, başka firmada görmedim, duymadım bunu. Biz düşünsenize aya başladınız. İlk siparişiniz ayın birinde varsayalım beş yüz lira. E bir hafta geçti, bin liralık daha aldınız diyelim. Bir hafta daha geçti, belki üç yüz beş yüz aldınız. Bir hafta daha geçti derken ayın sonunda tüm siparişleri topluyoruz. Ne kadar hak edişiniz, bedavanız varsa onları alabiliyorsunuz. Bakın çok önemli. Bazı firmalar ne diyor? Sen diyor üç bin liralık sipariş vereceksin. Ha, onun karşılığında alabileceksin. Yoksa vermem diyor. Biz hepsini topluyoruz ve alabiliyorsunuz. Çok önemli bir ayrıntı. Gelelim üç bin T L puan. Yani T L puan demek cebinden üç bin lira çıktı demek arkadaşlar.
Aynen.
Bize bir T L bir puan, altını çiziyorum. Diyorum ya, bu ay herkes çok şanslı. Düşünsenize bakın iki tane ürün. Double efekt dediğimiz iki kat etkili ürünümüzle, hem de bu kutudadır. Hani bilenler bilir. Artı yarım kiloluk kocaman farmasinin hani tarihi rekorlarını kıran, Türkiye'de en çok bilinen, kullanılan, hani at kestanesinin atası babası dediğimiz yarım kilo at kestanesi, ikisi bedava aynı anda. Ya da eğer siz kullanıcıysanız, Tüm ailenizin belki üç aylık, <laughs> altı aylık, belki bir yıllık şampuanını alabilirsiniz. üç tane şampuan, hem de yarım kiloluk, öyle küçük falan filan da değil. Botanix'in en çok değer verdiğimiz, yıllardır üzerine titrediğimiz üç tane şampuan bedava ya da Double Effect'te yarım kilo at kestanesi. İki seçenek var burada. Müthiş. Kullanıcılar için de harika. Hele satıcılar için değeri çok yüksek bunların. Yani inanılmaz bir kar var burada.
Evet. Ve kargo sıfırlama ürünümüz ee, Nisan ayında nemlendirici kağıt maske olarak veriyoruz Devrim Bey. Burada kargo ücretlerimizi e, görebilirsiniz. M N G Kargo, P T T ve Aras Kargo ile çalışıyoruz. E, kargo ücretlerimizi de e, size güncelledik. Gerçekten e, şu anki mevcut duruma göre e, indirimli olarak sizlerle paylaşıyoruz. E, değil mi Devrim Bey?
Tabii ülkemizdeki en uygun fiyatlı kargolar bunlar arkadaşlar.
Evet.
En uygun ve en alt limitteki ayrıca e, ve hani o en alt limite bile gelseniz bir de hiçbir firmada duymadım bugüne kadar. Bir de üzerine üstlük bizim kargo ücretinden daha pahalıya e, katalogda yer alan nemlendirici Aynı Sefa maskemiz de hediye ayrıca bedava, bakın bu teşvik değil, herkese açık bedavalar.
Evet. Aynen.
O yüzden farmasi her zaman farkını gösteriyor.
Gösteriyor.
Bakalım neler var. Evet, yeni ürünümüz geldi arkadaşlar. NutriPlus Aloe Glow. Bildiğiniz üzere bir NutriPlus'ımız vardı. Ona bir kardeş geldi. Mandalina aromalı. Dünyada lansmanını yapıyoruz Nisan ayında. İnanılmaz büyük bir efsane. Hep bunu söylerim arkadaşlar. Bayramda ya da Nisan'da, artık Nisan'dan itibaren havalar güzelleşmeye başladı. Yaza doğru gidiyoruz. İnanın gidip de içinde ne olduğunu bilmediğiniz yapay tatlandırıcılarla dolu, çok da sağlıklı görünmeyen ya da bilinmeyen diyeyim, e, meyve suları ya da içecekler yerine alın evinizdeki güzel taze suyu, koyun içine bir miktar sürahinize, belki bir kaşık, iki kaşık Aloe Glow mandalina ya da ilk çıkan Aloe Glow'umuzu aloe veralı atın, harika bir meyve suyuna dönüşüyor ve su içmeyenler, içemeyenler için de müthiş bir fırsat. Ve biliyorsunuz hem hocalarımız, doktorlarımız da bunu tavsiye ediyor, hem de kullanıcıları da muhakkak bir danışın, tadını sorun, tadı harika. Herkese özellikle tavsiye ediyorum, şifa kaynağı. Bununla ilgili de eğitimler gelecek, hiç merak etmeyin.
Evet.
Evet, herkesin Ahu Hanım size sorduğu ürünler nerede, nerede, nerede?
Aa.
Geldi işte.
<chuckles> Geldi, geldi Devrim Bey, evet.
bir T L bir puan prim değerli.
Hem de fiyatına bakar mısınız? Her biri kaç lira?
Müthiş ötesi.
iki yüz seksen üç lira seksen beş kuruş. Bu müthiş bir fiyat.
Bu ürünün biliyorsunuz, e, bir benzeri başka bir firma var. Dünyada zaten, e, herhalde iki firma bu kadar popüler bu, bu tarz üründe.
Evet.
O firma iki bin beş yüz T L civarlarında satıyor diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam.
Doğru, doğru, doğru.
Hele bu rakamlar yani çok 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 ekonomik fiyatlar. Hem de prim değerli. Yani bundan üzerine yüzde yirmi beş primi, yeni nesil primi üzerine baktığınız zaman hani yüz yüz elli liralara geliyor arkadaşlar. Yani inanılmaz.
Doğru.
Farmasi yine hani diyorlar ya patron çıldırdı. Her zaman Türkiye'de üretim yaptığımız için ülkemizi yüzde yüz Türk firması olarak ülkemizi her zaman desteklemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Evet, sürpriz ürünlerimiz devam ediyor Devrim Bey. Tik allıklarımız geldi. <chuckles>
Ya bunlar çok böyle rahat kullanım.
Çok.
Ben de kızımdan biliyorum.
Evet.
Hani, e, bir on beş sene önce biz bunları çıkardığımız zaman hatırlarsın Ahu Hanım, insanlar bize sorardı. Biz bunları nasıl kullanacağız diye. Şimdi artık o kadar popüler oldu ki gençlerle birlikte tüm dünya öğrendi.
Çok.
Çok pratik makyaj hileleri de yapabileceğiniz herkesin vazgeçilmezi. Evet, özlenen seriler geri geliyor.
Yine evet, kontürlerimiz.
Kontürler, bronzerlar, işte yaza hazırlık. Hem kontur çekme artı diğer ürünlerle birlikte müthiş kombinler arkadaşlar. Evet, herkesin istediği bir miktar bir açtık. Kaç dakika sürdü bilmiyorum. <laughs> on beş yirmi dakikada bitti stoklar. Tekrar arkadaşlar geldi depomuza, kontrolleri yapılıyor ve bu ay on binlerce, yani elli bin üzerinde, belki yüz bin üzerinde, e, büyük bir stoğa girdik ve üretimde devam ediyor. Tüm sektör tekrar farmasinin o meşhur, e, bezlerini, diğer bezler de geliyor. Sadece cam bezinde kalmıyoruz, merak etmeyin arkadaşlar. Bizi izlemeye de devam edin. Evet, buyurun Ahu Hanım.
Evet, Nisan fırsatlarını anlatmak istiyorum. Ee, kataloğumuzda, e, Nisan boyunca, e, birçok kampanyamız var. Bu kampanyalarımızdan, e, Botanik serisi, e, kampanyamız var. Aynı zamanda, e, burada görmüş olduğunuz girişimci alış fiyatlı parfüm kampanyalarımız var. El kremleriyle ilgili kampanyalarımız var. Yine kampanyalı ürünlerimiz, aslında kampanyalı değil, indirimli ürünlerimiz yine Mart ayındaki gibi devam ediyor Devrim Bey.
Evet.
Yani biz, evet, evet.
Hem devam ediyor. Hani az önce dedik ya üç tane Botanix.
Aslında bunlar kampanya değil. Bizim satmış olduğumuz indirimli ürünlerimizi Biz Nisan ayında da devam ettiriyoruz.
Kesinlikle sektörde gerçekten bir ilk, herkes zam yaparken işte doları, euroyu görüyorsunuz arkadaşlar, yükselirken biz fiyatları indiriyoruz. Az önce dedim ya hani üç tane Botanix bedava diye. Düşünsenize eğer şampuana odaklanmışsınız. Hem burada indirimli, hadi buradan alışveriş yaptınız, bir de bedavaları geliyor. Eğer satıcıysanız inanılmaz büyük karlar var.
Çok büyük fırsatlar.
Lavanta serisinde de aynı şekilde ve bir sürü Zen'den olsun, işte Ultimate Shine dudaktan tutun, Lip Style'ya kadar e, hem indirimli ürünler as tabii aslında kampanya diyebiliriz.
Maskaramız, rujumuz.
Çünkü bu işte mesela Zen'i alana işte asansörlü göz kalemi çok uygun rakamlara, aslında bu da bir kan yetmiş altı liraya on beş kuruş, yetmiş altı liraya düşünsenize ya bir harika bir dudak kalemi alabiliyorsunuz. Hem de yüzde yüz prim değerli. İnanılmaz fırsatlar arkadaşlar. Bunları kaçırmayın. Az önce demiştim ya, bakın yüksek performansı, güçlü temizlik, hem bedava, bakın bedava teşvikler var. Artı kampanyalar var. Teşvik üzerine teşvikler var. Tam bir temizlik ayındayız arkadaşlar bakın. Temizlik ayı, alın bunları tüm yaz boyunca kullanın. Evinize koyun. Artı bildiğiniz üzere de farmasinin ayrıca nesi meşhur temizlik mendilleri. Çok da pratik. Görme devam ediyor, devam ediyor. O meşhur gözaltı serisi maskeleri geldi.
Evet, evet, evet. Çok istemişlerdi.
Devam, devam, devam.
Biz de getirdik. <chuckles>
<laughs> Bir sürü kampanyalar ve farmasinin yağları arkadaşlar Mart ayında inanılmaz tutuldu. Özellikle Nioli yağı, e, hocalarımızın da eğitimleriyle biliyorsunuz hem hanımlar için hem beyler için de çok özel yağlardan. Eğer hala konuya merak ediyorsanız özellikle Nioli ve diğer yağları lütfen eğitimlerimizi de takip etmeye daha fazla gayret gösterin.
Evet, evet.
Evet, paketlerimiz, inanılmaz paketler var.
Evet. Evet.
Buyurun.
Ee, çok güzel paketler hazırladık. Ee, yine geçen ayki gibi makyaj paketimiz var. Yeni ürünümüz olan Gül serisi paketimiz var. Yine ikinci bir makyaj paketi hazırladık liderlerimize. Bir NutriPlus paketimiz var. Gerçekten alınması gereken bir paket. Evde ihtiyaç olan bir paket. Ve yine biz temizlikten gidiyoruz Nisan ayında Devrim Bey.
Vay, her taraf farmasi temizlikle <laughs> coşacak.
Yine bir temizlik paketimiz var. Evet.
<laughs> İndirim üzerine paket, paket üzerine bedava, teşvikler. Bu ay hem kullanıcılar, evet, hem kullanıcılar hem satıcılar yaşadı.
Daha ne olsun? Evet.
Evet, en büyük sürprizimiz Bizim değerli dostumuz, değerli arkadaşımız, yıllardır bizimle birlikte olan ve başka hiçbir firmayla da el sıkışmayan Sayın Doktor Ercüment Konur Beyefendi tekrar aramızda olacak.
Ercüment hocamız.
Sağ olsun ona. O yüzden onun o meşhur sohbetlerini eminim özlediniz. Kendisi de tıp doktoru olduğu için özel sorularınıza da biliyorsunuz cevap veriyor. Yapabilirsek, şimdilik öyle konuştuk, yapabilirsek de akşamları saat dokuzdan sonra, bunun için ikimiz de e, hem farmasi hem Ercüment Bey çok gayret göstereceğiz.
Evet.
Akşamları olma konusunda. Belki bir gündüz bir akşam yapabiliriz ama çok verimli geçeceğine eminim. Böylece hepiniz kendinizde ve ailenizde olan sorularınız varsa, hani belki hastalıklarla ilgili ve hangi ürünleri kullanmayla ilgili, takviyelerle ilgili böyle uzun uzun sohbetler yapabileceğiniz harika bir programımız tekrar başladı. Evet, Merve Hanım da buyurun Ahu Hanım, siz, size bırakayım.
Evet, evet, e, uzman diyetisyenimiz Merve Hanım'la Mart ayında e, çok güzel e, eğitimler gerçekleştirdik. E, gerçekten Merve Hanım e, farmasi ailesine çok iyi geldi. Çok değerli bilgileri, ürünlerimizin kullanımıyla ilgili, sağlığımızla ilgili bize bilgiler verdi. E, kendisiyle yine çalışmaya devam edeceğiz. E, Nisan ayındaki gibi yine e, Nisan ayında da hoş geldin diyoruz kendisine. E, hep beraber umarım daha önemli, değerli, işimize katma değer katacak bilgiler bizimle paylaşacak kendisi.
Kesinlikle, kesinlikle olacak. Doktor Merve Sungur Hanım konuya o kadar çok hızlı adapte oldu ve öğrendi ki tüm ürünlerimizi sular seller gibi bildiği gibi.
Evet.
Evet arkadaşlar, hanımlar, beyler, Nisan ayında ne başlar? Artık yaza doğru gidiyoruz. Şu vücudumu birazcık şekillendirsem mi? Biraz daha böyle fit olsam mı? Sabah böyle kek, börek, poğaça. Ahu Hanım, siz de bisküvi konusunda biraz daha dikkat etsek mi? Şöyle Merve Hanım'la tekrar bir NutriPlus'a odaklansak mı? Yaz geliyor artık.
Olabilir, olabilir Devrim Bey.
<laughs> Hepimiz kampa giriyoruz arkadaşlar. Ve birkaç defa da hatta program bile yaptık. Arkadaşlar, evinizin bir köşesine, ister mutfağınıza, isterseniz de salonunuzun bir köşesine, belki gümüşlüğünüzün içine, belki bir rafa ya da belki sitenizde bir bölüm vardır, böyle bodrum gibi ya da sitenizin yaşadığınız apartmanınızın bir bölümü ya da böyle ufak dükkanlar ya da iş merkezlerinde küçük dükkanları birlikte kiralayarak farmasi yaşam, Belki kahvaltı, beslenme evlerine dönüştürebilirsiniz. Bunu lütfen düşünün. Böylece tüm konu komşu, eş, eş dost, akraba deyin ki kızlar, arkadaşlar, beyler, bayanlar artık Nisan'a girdik. Artık kilo verme zamanı. Gelin Doktor Merve Sungur Hanım'la nasıl vücudumuzla daha çok barışabiliriz, daha çok mutlu oluruz. Gelin dinleyelim. Evet, artık odaklanma zamanı geldi. Yaz geliyor arkadaşlar.
Yaza hazırlanmamız gerekiyor.
Farmasi Multi Plus paketlerini o yüzden yaptık.
Evet, evet. Yaza hazırlanmamız gerekiyor. Bu şart Evrim Bey.
Kesinlikle.
<laughs>
<laughs>
Evet. Biliyorsunuz, eee, kampanyamız devam ediyor. Eee, Nisan ayında da, eee, yine Marmaris Hisar, e, bıçak seti, eee, kazananlar olacak ve, eee, onlara bıçaklarını göndereceğiz.
Evet. Mart'ta kazanan tüm dostlarımızın da Nisan yirmisinden sonra raporlar netleşince hepsinin evlerine yollamış olacağız.
Evet. Evet.
Böylece Ocak, Şubat, Mart üç ayda altışar tane ya da on ikişer tane çatal, bıçak, kaşık setini böylece herkes çeyizlerini tamamlamış olacak.
Ha.
Önde önce de biliyorsunuz tencere tavalar dağıtmıştık. Hatta beş altı ay boyunca kaç, otuz bin mi kırk bin mi binlerce tencere tava dağıttık.
Yaptık. Evet.
On binlerce tencere tavanın üzerine, belki yüz binin üzerinde de, tabi bunlar hep set, onları da dağıtmış olduk. Evet, çekilişler devam ediyor. Biliyorsunuz Mart'ın son günlerinde size bir sürpriz yapmıştık. Bir sürü ürünlerle çekiliş yaptık ve size bir sürprizimiz daha var. Bugün yani bir Nisan akşamına kadar da çekilişimiz devam ediyor.
Devam.
Evet, en büyük gurur kaynağımız arkadaşlar iki binin üzerinde direktör ve üzeri ünvanlar çıkardık. Çok mutluyuz. Artık farmasi fırtınası iki bin yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, otuz tüm yıllara çok büyük damgalar vurarak güçlü adımlarla devam ediyor. Biliyorsunuz Mart ayında herkesin daha fazla indirim alması için, yani yedi, on üç, on yedi ve yirmi beşten bahsediyorum satıcılar için ya da liderlerin daha kolay ulaşması için oldukça kolaylaştırmıştık Mart ayında ve Nisan ayında da buna devam ediyoruz. Şunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Bakın bu dönemde eminim herkesin hayalleri var. Belki bazılarınızın hayali ev kirasını ödemek, doğalgazı ödemek, oğlunuzun, kızınızın okul parasını denkleştirmek, belki evi yenilemek, belki arabayı değiştirmek, koltuklarınızı değiştirmek.
Eğer hayalleriniz varsa bakın, direktör olduğunuz zaman on beş bin. Altın olursanız hızlı bir şekilde olan var mı? Birçok.
Olabilir.
Altın olduğunuz zaman otuz beş artı on beş bin yani elli bin. Platin mi oldunuz? Bunu yapanlar var mı? Binlerce. yetmiş beş bin artı otuz beş bin artı on beş bin yani yüz yirmi beş bin. O yüzden toplam bonus dediğimiz birçok firma en büyük bir tane bonusu verirken arkadaşlar biz toplamını veriyoruz.
Evet.
Koşun koşun gelin farmasiye, katılın. <laughs> Arkadaşlarınızı organize edin. Altın dediğiniz iki tane en yakın dostunuz, akrabanız, platin dediğiniz dört tane dostunuz, zümrüt sekiz tane arkadaşınız, elmas on iki tane eş, dost, akraba, imkansız değil. Bugün düşünsenize bir düğün yaptığınız zaman hiç kırk tane arkadaşınız geliyor mu? Diyeceksin ne devirme ne kırk kişi? Benim düğünümde bin kişi geldi. Ben de diyorum ki ister iki arkadaşınız, ister bir tane, ister kırk tane arkadaşınız, eş, dost, akrabayla bir araya gelin. dört milyon üç yüz yetmiş beş bin lira, bakın yanlış duymanız, bu büyüklükteki ünvan bonusunu alabileceksiniz. Yeter ki isteyin ve hayal kurun. Evet, muhteşem bir ay olsun, iyi bayramlarınız olsun, harika bir Nisan ayı diliyoruz. Ahu Hanım, sizin de temellerinizi alalım.
Evet.
Çok güzel başladı, nazar değmesin.
<clears throat>
Müthiş bir ay, hoş geldin.
Nisan ayında daha da güçlenerek, daha büyük hedeflerle yolumuza devam ediyoruz. Hepinize özveriniz, emeğiniz, liderliğiniz için yürekten teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.